Evet, burası doğu cephe dairemiz. Doğalgazımız kapıda. Gayet lüks bir kapımız var. İçeriye giriyoruz. İçeride direkt bizi salon, mutfak giriş olarak karşılıyor. Sağ tarafımızda da yatak odaları, lavabolarımız var. İlk önce girişten salonumuzdan başlayalım. Burası salonumuz, gayet geniştir. Detay tavanları yapılmış vaziyette yine. Salondan balkona çıkma şansımız var. Balkonumuz bu şekilde. Ahşap desenli kale bodurlardır efendim bunlar. Ön tarafımız otoparka bakıyor. Aynı zamanda yeşil park sitelerine bakıyor. Mutfağa geldiğimiz zaman mutfakta direklerimiz yapılı vaziyette. Yine mutfaktan da aynı şekilde balkona çıkma şansımız var. Evimizin önünde çocuk parkı var efendim. Önümüzde yeni bir bina yapılma şansı yok. O yüzden gayet geniştir. Yine buraya bir masa atılacak büyüklükte. Geniş bir mutfağımız var. Buradan diğer direkt odalara geçelim. Burası da bir çocuk odamız. Bu şekilde. Sağ tarafta lavabomuz var. Yine ahşap desenli kale bodurlar burada da kullanılmış. Burası banyomuz. Banyoda klozetimiz, duşakabinimiz. Yine burada da dekoratif kale bodurlar yapılmış. Hemen yana yatak odası. Yatak odası bu şekilde. Yatak odasında iki artı birdir dairemiz ama e, aynı zamanda ebeveyn banyomuz da var. Burası yine ebeveyn banyosu. Bu şekilde. Evet.